Selamünaleyküm arkadaşlar. on üçüncü hafta dersimize hoş geldiniz. Bu haftanın konusu mastar ekidir. Daha önce mastar eki olan ing takısını görmüştük. Yani bir fiile ing takısı ekleyerek onu nasıl mastara dönüştürdüğümüzü öğrenmiştik. Bu haftada bir diğer ek olan to ekini öğreneceğiz. Yani bir fiilin başına to eki getirdiğimiz zaman o fiil mastara dönüşür. Mastara dönüşen bu fiiller Türkçe karşılığıyla ifade edecek olursak fiilimsi görevi görmektedir cümlede. Yani bir fiilin nesnesi olurlar ve kendileri de fiilimsi oldukları için nesne alabilirler. Örnek üzerinden gidelim. Play oyna demek, yalın halde emir kipiyle gelmiştir. Playing sonuna ing takısı eklenerek oynamak anlamında mastara dönüşmüştür. Yani bir fiilimsidir. Bu haliyle bir fiilin nesnesi olarak cümlede bulunur ve ayrıca kendisi de nesne alabilir. To play oynamak. Bakınız play e, yalın fiilin başına to gelmiş ve oynamak, mek, mak anlamı vererek e, fiilimizi mastara dönüştürmüştür. Yani bizim Türkçe karşılığıyla ifade edecek olursak fiilimsiye dönüşmüştür. Bir örnek verdim şurada. Bu örneği birlikte inceleyelim. I want to play tennis. I want, ben istiyorum. Bakınız ana fiilimiz want. Ana fiilden hemen sonra arada bir edat olmadan başka bir ana fiil gelmez demiştim. Başka bir fiil gelmez demiştim. O yüzden biz oynamak istiyorum cümlesini kurabilmek için oynama fiilimizi mastara dönüştürmemiz gerekiyor. Bunu neyle yaptık? To edatıyla yaptık. To play, oynamak istiyorum. Bu başlı başına bir cümledir. Ama ben neyi oynamak sorusunu soruyorum. Bakın neyi oynamak istiyorsun? Tenis, tenisi oynamak istiyorum. Gördünüz mü? Tenis nesnesi kimin nesnesi? Play fiilimsisinin nesnesi mi yoksa want fiilinin nesnesi mi? Tabii ki play e, fiilimsisinin yani mastarımızın nesnesidir. Tenis oynamak. Peki to play tennis bu neyin nesnesi? Bu iki cümle kelime de birlikte want ana fiilinin nesnesidir. I want to play, oynamak istiyorum. Neyi oynamak? Tenis, tenis oynamak istiyorum şeklinde Türkçe'ye çevirisi yapılır. E, metindeki P D F'imizdeki örnekler üzerinden gidelim. Bakınız go, git, to go, gitmek. I want to go, gitmek istiyorum. Veya biz buna I wanna go da diyebiliriz. Kısaltılmış haliyle şu want'ı ve to'yu silip wanna şeklinde şuraya şöyle yazalım. Ee, wanna şeklinde rengimizi biraz belirgin yapalım.
Yani şu to ve e, want'taki t'yi silerek wanna şeklinde şu want to'yu ifade edebiliriz. I wanna go da diyebiliriz. Bu e, günlük dilde sıkça kullanılan bir ifadedir. To save, korumak. I want to save veya I wanna save, e, korumak istiyorum. To cut, kesmek. I wanna cut, kesmek istiyorum. To be, olmak. I want to be pretty. Güzel olmak istiyorum. Bakınız biraz önce yukarıda verdiğim örnek burada da var. I, ben, want, istiyorum. Ne istiyorum? To be, olmak. Bakın olmak istiyorum. Peki ne olmak istiyorsun? Pretty. Güzel olmak istiyorum. Burada pretty, to be fiilimsisinin yani mastarının nesnesi. To be pretty e, birlikte ise want fiilinin cümlesidir. E, I want, I wanna be pretty de diyebiliriz buna. Aşağıdaki cümleleri yapalım. Konuşmak istiyorum. I want to talk veya I wanna talk. Zengin olmak istiyorum. I wanna rich veya I want to rich. Ee, koşmak istiyorum. I want to run veya I wanna run şeklinde kurulur, kurulabilir bu cümleler. Ee, yürümek iyidir. Şimdi e, biz yukarıda e, bu fiilleri mastara dönüştürdük. Peki mastara dönüşmüş bu e, fiilimsiler sadece e, cümlede nesne olarak mı bulunur? Hayır, isim cümlesi de kurulabilir bunlarla. Bakınız, yürümek iyidir. Walk, yürü fiilini biz walking olarak yürümek mastarına dönüştürdükten sonra bunu bir isim cümlesinin öznesi yapabiliriz. Bakınız, walking, yürümek, is good, iyidir. Ee, to fiili, to ekiyle yapalım bunu. It is good, it, o, is good, iyidir. Ne iyidir? To walk, yürümek. Yürümek iyidir şeklinde bir isim cümlesi de oluşturulabilir. Here ve there'in kullanımına geçelim. Here burada demek, there ise orada demek. Ee, cümle e, örneğimiz üzerinden gidelim. The child is here. Bakınız öznemiz the child, çocuk, is here, buradadır. İsim cümlesini hatırlayacak olursak öznemiz her zaman ne durumundaydı? Ne olmak durumundaydı? Bilinen, belirtili olmak durumundaydı. Burada da child cins isim olduğu için the belirti ekiyle belirlenmiştir. Ee, ve kendisine uygun çekim eki olan is gelmiştir. Here de burada yüklem durumundadır. Çocuk buradadır şeklinde Türkçe'ye çevirisi yapılır.
Peki çocuklar oradadır derken ne yapacağız? The car, pardon, arabalar oradadır derken nasıl bir cümle kuracağız? The cars, arabalar, are there, oradadır. Arabalar oradadır şeklinde Türkçe'ye çevirisi yapılır. Köpekler buradadır cümlesini kuralım. Köpekler, the dogs are here. Köpekler buradadır. Dişçi oradadır derken the dentist is there. Dişçi oradadır şeklinde cümlemizi kurarız. Peki eğer e, here ve there kelimesinden sonra am, is, are çekim ekinden e, is ve are çekim ekinden am olmaz çünkü. E, is, are çekim ekinden birisi e, gelirse o zaman burada vardır şeklinde bir anlam ifade eder. Bakınız. Here is a child. Burada bir çocuk vardır. Biz bu vardır'ı nereden anlıyoruz? Here'den sonra hemen is e, çekim eki geldiği için. Burada bir çocuk vardır şeklinde Türkçe'ye çevrilir. Peki orada arabalar vardır derken ne diyeceğiz? There, there'den sonra uygun olan çekim eki are ve sonra ne vardı? Arabalar vardı. Cars. Neden the cars demedik? Çünkü yüklemimiz her zaman belirtisiz olmak durumunda, öyle değil mi? Burada da arabalar yüklem konumunda olduğu için belirsiz olarak gelmiştir. They are cars. Orada arabalar vardır şeklinde tercüme edilir. Burada köpek vardır. Here is a dog. Burada bir köpek vardır. Orada dişçiler vardır derken there are dentists. Orada dişçiler vardır şeklinde Türkçe çevirisi yapılır. Bu haftanın kelimelerini birlikte telaffuz edelim arkadaşlar. When, ne zaman, which, hangi, just, sadece, some, bazı, keep, muhafaza etmek, great, büyük, harika, show, göstermek ya da gösteri şeklinde isim anlamı da vardır. Nose, burun, face, yüz, finger, parmak, ear, kulak, shoulder, omuz, neck, ense, nail, tırnak ya da çivi, move, hareket etmek veya hareket ettirmek, Ee, believe, inanmak. Believe eğer in preposition ile kullanılırsa bir şeyin varlığına inanmak olarak e, anlam verilir. Eğer yalın halde kullanılırsa o zaman bir fikre inanmak e, anlamına gelir. Yalın halde kullanıldığında ise to eki almaz çünkü e, believe geçişli bir fiildir. To ekine ihtiyaç duymadan nesne alabilir. Hold, held, tutmak. Aslında hold tutmak, held tuttu, geçmiş zaman çünkü. E, study çalışmak, e, araştırmak, okumak. E, üniversitede veya akademik anlamda araştırmak anlamında genelde kullanılır bu kelime. Understand anlamak, understood anladı şeklinde. E, hand el. I want to drink milk veya I wanna drink milk, süt içmek istiyorum. Biraz önce believe'den bahsettik. Burada tekrar değinelim. Believe'in iki kullanımı vardır. Yani iki şekilde inanma a, şekli vardır. Birisi bir şeyin varlığına inanmak, diğeri de bir şeyin e, bir düşünceye inanmaktır, bir fikre inanmaktır. Eğer believe kelimesi in preposition ile kullanılırsa o zaman bir şeyin varlığına inanmak olur. Bakınız, I believe in God. Tanrı'ya inanıyorum. Yani Tanrı'ya inanıyorum derken biz burada Tanrı'nın var olduğuna inanıyorum kastediyoruz, öyle değil mi? Yoksa Tanrı'nın düşüncelerine mi inanıyoruz? Tanrı'ya var, Tanrı'nın varlığına inandığımız anlamına geliyor bu cümle. Ee, eğer in ile kullanılmazsa o zaman bir fikre inanmak, bir şeyin fikrine inanmak anlamı taşır. Bakınız, I believe my father. Ben babama inanıyorum. Şimdi ben babama inanıyorum derken babamın var olduğuna mı inanıyorum yoksa babamın düşüncelerine mi inanıyorum kastediliyor? Tabii ki babamın düşüncelerine inanıyorum. Ee, o yüzden de burada in preposition'ı kullanılmamıştır. To, e, a geçiş edatı da kullanılmamıştır. Çünkü believe zaten geçişli bir fiildir. To'ya ihtiyacı yoktur. Bir de some ve any e, şeylerine bakalım, zaman zarflarına, e, zarflarına bakalım. E, some bazı demek, any de bazı demek ama bazen any e, bazı durumlarda hiç anlamına gelebilir. E, bu da olumsuz cümlede bulunursa, eğer any olumsuz bir cümlede bulunursa hiç anlamıyla çevrilir. Fakat olumlu bir cümlede kullanıl- kullanılırsa aynen some gibi bazı ve biraz anlamıyla çevrilir. Bakalım örneklerimize. We've got some problems.
Ee, bazı problemlerimiz var. Bakınız. We, yani bu aslında we have'dir, öyle değil mi? We have got'tır bu. Bizim, biz sahibiz. Neye? Bazı some problems, bazı problemlere sahibiz. Peki olumsuz bir cümlede any'yi görelim. We haven't got any problems. Bizim hiç problemimiz yok. Bakınız hiç. Hiç anlamına geldi burada. Ee, olumlu bir cümlede any'yi görelim. Have you got any problems? Have öznenin başına geldiği için bu ayrıca soru cümlesi de, öyle değil mi? Soru cümlesi de oluşturuyor. Ee, bazı problemleriniz var mı? Bakınız have öznenin başına geldiği için aynı zamanda olumlu bir soru cümlesidir bu. Evet, haftanın diyaloğuna geçelim. Yalnız arkadaşlar bu hafta iki diyalogumuz olacak. Ee, bilginiz olsun. Ee, birlikte okuyalım. I'm sorry. Can you take a photo of us? Of course. Do you want it horizontal or vertical? As you want. Evet, diğer diyalogumuza geçelim. Let's go to the restaurant and eat something. I wanna eat hamburger or pizza, and you? I wanna drink soup. Buraya siz başka bir şey de yazabilirsiniz. I wanna eat e, mantı diyebilirsiniz. E, bu kırmızı yazıyla yazılan yerler tamamıyla size kalmış. Değiştirebilirsiniz kendinize uygun bir şekilde. E, bu haftanın şarkısı ise Mary Hopkins'in Those Were the Days e, şarkısıdır. Bakalım bu şarkı kaç kısma bölünmüş? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölüme ayrılmış bu şarkı. Demek ki bu şarkıyı biz beş haftada bitireceğiz. Evet, bu on üçüncü haftanın bölümü birinci kısım olan şurasıdır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.